Merhabalar Nazike Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum Buket, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Bugün yine size birkaç sorumuz var. Dilerseniz ilk soruyla başlayabilirim.
Evet.
Ee, bir evliliğin ya da bir ilişkinin bittiğini nasıl anlarım?
Bir evliliğin ve bir ilişkinin bittiğini şöyle anlıyoruz biz. Aslında çok kişisel sınırlar ve psikolojik dinamiklerin olduğu böyle çok, e, yönlü bir konu ama ilk duygusal yakınlıktan bahsedebiliriz. E, genelde çiftler bitmiş bir ilişkide birbirlerine sevgi, ilgi, şefkat, e, gösterme konusunda biraz tükenmiş oluyorlar. İşte ilişkinin içerisinde önemli olan sabır, e, gibi, birbirini anlamak, birbirinin ihtiyaçlarını karşılamak gibi, e, ihtiyaçlar artık bitmiş bir ilişkinin, e, içerisinde görünen nadir şeylerden oluyor. E, diğer bir kısım aslında iletişimin kopması. Çünkü birbirlerini anlamak için değil, daha çok suçlamak için bu çiftler konuşurlar ve birbirleriyle, e, bir döngü içerisinde asla ortak bir noktada buluşamazlar ve, e, bir noktada birbirlerini anlamak için de dinlemezler. Aslında diğer bir noktada, önemli bir noktada ortak bir gelecek artık hayal etmiyor olmaları. Yani ortak bir amacın kalmaması ilişkide. Bu da, e, önemli bir noktadır. Çünkü, e, bir noktada çiftlerin, e, hayat amacının ve belli başlı, e, düşünce tarzının ortak olmasını biz önemsiyoruz. E, aslında bu bir neden midir? Daha çok sonuç gibi fiziksel ve cinselliğin, yakınlığın daha doğrusu, e, azalması. Yani bir noktada iletişim kopuk, işte duygusal yakınlık yoksa çiftler zamanla cinsel anlamda, e, uzaklaşıyor. Zaten fiziksel anlamda flörtü bırakıyorlar, birbirlerine dokunmayı bırakıyorlar ve, e, iyice uzaklaşıyorlar. Bu da, e, bitmiş bir ilişkinin önemli göstergelerinden bir tanesi oluyor. Dediğim gibi sonucu da olabiliyor. E, diğer bir nokta da değerlerin ve, e, hayat tarzlarının uyumsuzluğu. Yani, e, az önce de söylediğim gibi ortak bir amaç önemli, hem de kişinin, e, bir noktada hayat tarzının, bakış açısının, e, işte hayata yüklediği anlamın da ortak olması lazım. E, zamanla bu da değişebiliyor, e, tabii ki. Bunlar ortak değilse de bir ilişkide birbirine karşı, e, artık hoşgörünün yerini biraz tahammüle bırakıyor. Yani bir ilişkinin içerisinde çok fazla tahammül etmeniz gereken bir şey olduğunda, e, o ilişki biraz sendelemeye başlıyor aslında.
Hmm, birçok ipucu var aslında dediğiniz gibi.
Evet. Hı hı. Ee, yani bir de bize gelen çiftlerden gözlemlediğim kadarıyla tek taraflı çaba da diyebiliriz. Tek taraflı çaba ne demek? Yani bir tanesi işte daha uyum sağlamış, diğerine işte Bir hikayede şöyle bir, e, durum vardı. Eee, aslında daha muhafazakar olan bir eş, eee, diğer eş ise hiç yok ve eşiyle birlikte daha işte dışarıda alkol tüketmek istiyor, işte daha birlikte eğlenmek istiyor ama öteki bunları yapmak istemiyor, kendini böyle iyi hissetmiyor. Burada da ciddi bir çatışma yaşanıyordu. Yani eşlerden biri uzun yıllar diğeri bunu istediği için kendi istek ve ihtiyaçlarından vazgeçmiş. Bu da uzun vadede çok fazla öfke yaratıyor. Ee, ve işte tek taraflı çaba diyoruz. Biri diğerine çok uyum sağladığında da böyle beklenmedik bir yerden patlayabiliyor ilişki ve tükenmişlik. Yani sonucu biraz, e, tükenmişlik oluyor.
Başta verirken her şey çok normalken bir süre sonrasında dediğiniz gibi bir tükenmişlik.
Hı hı.
Dilerseniz ikinci sorumuza geçebiliriz. Peki tüm bunlar ilişkimizde varsa ne yapacağız?
Ee, evet, tüm bu maddeleri barındırıyorsa ne yapacağız? Şimdi öncelikle bir gerçeklerle yüzleşeceğiz.
En zor kısım.
Yani <chuckles> çünkü kabul etmek, işte bu da diyorum ya çok kişisel bir mesele aslında.
<laughs>
Yani kişisel sınırlarımızı, psikolojik dinamiklerimizin etkili olduğu bir süreç. Şimdi gerçeklerle yüzleşmek de aslında kendi iç sorgumuzu barındırıyor. Şunu sormamız gerekiyor kendimize öncelikle. Ben, eee, nasıl bir ilişkinin içerisinde, eee, sürekli bulunuyorum? Bir ilişkide, bir evlilikte beklentilerim neler? Ve bu ilişkinin içerisinde neleri karşılayabiliyorum, neleri karşılayamıyorum? Eee, yani orada kişisel farkındalık olmadan sadece mağdur rolünde kalırız. O yüzden gerçek, yani ben gerçek bir ilişkinin ya da bir ilişkinin içerisinde gerçeklikle ilişkim nasıl? Yani kafamın içerisinde bir kurguda mı yaşıyorum? Bir hayal, bir umut, e, işte düzelir, düzeltirim ya da işte, e, bir noktada gerçekçi olmayan, e, daha yapay bir şeyin içerisinde miyim? Tüm bu sorguların ilk aşamada kendimizle, e, bir yüzleşilmesi gerekiyor.
Bu çok zor değil mi peki insanın kendi kendine bu durumu fark etmesi?
Eee, bu durumu kendi kendine fark etmesi genelde zor ama, eee, şöyle olabiliyor. Genelde yeterince üzüldüğünde kişi <chuckles> ya da işte başına o ilişkiyle ilgili beklenmedik olumsuz bir duygu yüklendiğinde bir herkesin şey tık noktası var. Yani ben ne yaşıyorum dediği bir nokta var. Bazen o noktaya gelene kadar işte, eee, şunu yapabiliyoruz. Yani ya düzelirse, bunu yaptı ama bir daha olmayacak dendi. Çünkü birçok ilişkinin içerisinde de ayrıl barışlar, işte tamam çok öfkeliydim yaptım, işte çok öfkeliydim söyledim gibi o işte tekrar, eee, barışma anlarında yaşanan o duygusal yoğunlukta unutuluyor.
Bir de aslında güzel bir noktaya değineceğiz şimdi sorun sayesinde. Çünkü ilişkide bir tutulma evresi vardır. İlişkilerin ilk bir yılı özellikle. Böyle o beni prenses peri sanıyor, e, kısmında oluruz ve toz pembe görünür her şey. Yani hiçbir şekilde, e, karşı tarafa konduramayız yani o gerçek haliyle. Böyle ilişkinin o ilk, e, toz pembe halinden çıktıktan sonra bireyler daha gerçek tarafıyla, daha kusurlarıyla yüzleşir. Ee, biraz tabii o duygusal yoğunluğun çok olduğu evre, evreden, o flört, o balayı döneminden daha gerçeklerle yüzleştiği yerde daha fazla, e, sorguluyor ama daha sağlıklı. Çünkü bir noktada eğer o kısımda sorgulayıp daha sınırları netleştirirsek sağlıklı bir ilişki oluyor ama biz aman sorun çıkmasın, ben o balayı dönemindeki gibi her şeyi kusursuz istiyorum deyip, e, bir noktada geri plana atıyorsak işte sonunda böyle bitmiş bir ilişkinin içerisinde buluveriyoruz kendimizi.
Ertelemenin sonuçları gibi birazcık.
Aynen öyle. Ee, yani eğer bir noktada işte bu maddeleri keşfettim, ne yapacağım? Eğer bir şans varsa karşı tarafa anlatabiliriz bu yüzleştiklerimizi. Yani ilişkinin gidişatı ile ilgili bu farkındalığım var ve, e, bununla ilgili ne yapabiliriz gibi. Eğer, e, karşı taraf da bunu okeyse belki destek alınıp ya da o döngüleri birlikte keşfedip bununla ilgili, e, herkes kendine dönüp şeye bakması gerekiyor. Bence en zor olan diğer kısımlardan bir tanesi kişinin ilişkinin içerisinde diğerini suçlamaktan kendini alamaması. Yani belki işte hakikaten bir partner, e, şunu dese belki daha bu kadar, e, işte ucunda biten, işte bittiğini gösteren bu maddeleri yer alacağı bir ortamda bulunmayacak ama, e, ben ne yapıyorum demiyoruz. Yani o ne yapıyor'yla çok fazla ilgileniyoruz ve bizim kendi etkimizi genelde sorgulamıyoruz.
Karşı taraf sürekli.
Eğer karşı taraf bu iletişim kurduk ve talebimizi söyledik, eğer, e, kabul etmiyorsa ve, e, bununla ilgili gönlü yoksa ayrılmak da bir seçenek. E, ayrılık aşaması da geçmiş videoda bahsettiğimiz gibi kendimize odaklanarak, e, biraz kendimizi anlamaya çalışarak, sınırlarımızı belirleyerek, biraz sosyal destek ve belki profesyonel destek alarak bu süreci kolaylaştırabiliriz.
Teşekkür ediyoruz cevabınız için. Çok yararlı oldu yine <laughs> aynı şekilde.
<chuckles>
Ee, dilerseniz bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Son olarak biten bir ilişkinin düzelmesi mümkün mü? Bu benim de merak ettiğim bir şey.
Biten
Mümkün mü? <laughs>
<laughs> Olsun mu mümkün?
Yani olabilirmiş gibi de geliyor.
<chuckles> Evet.
Bir yandan bakınca çok zormuş gibi de duruyor.
Evet, bu da aslında çok çok özel, yani ilişkinin dinamiğine özel. Ben ilk aşamada şunu merak ediyorum gelen çiftlerden de işte bir bazen işte boşanma aşamasındayız ya da işte avukattan bir gün sonra gelinmiş çiftler var. <chuckles> Boşanma davası, eee, açılmış bir gün sonra çift terapisi almak isteyen danışanlar. Şimdi biz orada ilk sorduğumuz soru şu oluyor: Ayrılığın sebebi ne? Bu çok önemli. Yani, eee, neden kopulmuş? Bu böyle zamanla birikmiş mi yoksa travmatik bir şey mi yaşanmış? Travmatik bir şey yaşansa bile, eee, kişisel anlamda da kişilerin işte öznel yaşantısı, o ilişkinin içerisinde deneyimlediği şeyler çok önemli.
Hı hı.
Yani bu böyle genelleyebileceğimiz bir şey değil bunun cevabı ama her ilişkinin içerisinde kendisine ve çiftlerin kendilerine sorması gereken sorulardan bir tanesi biz neden ayrılıyoruz? Ve bunu da verdikleri cevaplar önemli. Ve tabii ki, e, bunun düzelmesi için hep söylediğim gibi iki tarafın da yeterince çaba göstermesi ve istekli olması önemli. Ve aynı sonra sorunları yeniden yaşama riskine bakıyoruz biz. Yani sürekli ayrıl barış mı ya da işte, e, bir noktada bu sorun tekrar edilir mi? Genelde ilişkide eğer aldatma, aldatılma gibi konular varsa, e, özellikle yeniden bu ya-, şeyin yaşanma riski insanları daha, e, affetmeye zorluyor. Affetmemeye zorluyor. <chuckles> Yani bir noktada, e, sorun nasıl yaşanmış, buna sebep olan şeyler ne ve bu döngüden, e, çıkarabilir miyiz o çifti? E, orası önemli oluyor bizim için ve, e, geçmişte yaşananlar unutulabilir mi? Yani bir çift geliyor, yirmi yıllık evliler ama biz mesela, e, evlendikleri ya da nişanlandıkları zaman yaşadıkları bir olayı konuşabiliyoruz mesela.
Aslında içeriye girdi.
<chuckles> Evet, içeriye atılmamıştı aslında.
Atılmış. <chuckles>
Yani kişi orayı aşamıyor ve yeni sayfa açamıyor. Çünkü her seferinde söylüyor, her tartışmada. Sen bana bunu yapmıştın, sen bana bunu söylemiştin gibi.
<chuckles>
Yani hiçbir işlevi olmayan konular ne kadar ilişkinin içerisinde, e, ne kadar bu, e, gündeme getiriliyor, bunlar önemli. Yani bir yerde eğer bir değişim istiyorsak ve bir şeyleri, biten bir şeyi yeniden canlandırmak istiyorsak, ben yine kişisel olarak kendime şu, şunu soracağım. Bunu aşabilir miyim? Yani aşamıyorsam sürekli bunu ilişkide, e, tekrar ısıtıp, e, ortaya koymamın hiçbir işlevi yok, hiçbir yararı yok. Ne ilişkiye, e, ne de başka bir şeye. Tabii buna pasif agresyon diyoruz. Yani kişi eğer kendi hayatıyla ilgili karar alma becerisi yoksa, E, ve bu konuyla ilgili de kendisinin karar verip bu olumsuz duyguda kalabileceğine dair de yeterli duygusal, e, kapasitesi yoksa karşı tarafa yükleyebiliyor. İşte senin yüzünden oldu gibi daha kurban psikolojisi diyoruz biz bunu. E, buralara da bakıyoruz ilişkinin içerisinde tekrar eden ve tekrarlayan konular neler ve sürekli bu çift, e, burada aşamadığı konu ne ve nasıl aşabilir bunu? Bir yerde bir şeyler artık geçmişte de bırakılmalı eğer devam edilmek isteniyorsa. E, ve yani aslında şu soruyu da devamında getiriyor. Yeniden başlamak mı yoksa aynı şeye devam etmek mi? Yani bu soruyu sorduklarında, e, kendilerine verecekleri cevaba göre şekillenecektir aslında ilişkinin yeniden kurtulup kurtulmayacağı.
Çok kişiye özel diyorsunuz yine.
Hı hı. Evet, evet.
<chuckles>
Yani aslında düzelmesi mümkün ama garantisi yok diyebiliriz bu sorunun cevabı için Buket.
Anlıyorum. Çok yararlı oldu yine. Ee, birçok kişinin de aklındaki sorulara cevap olmuştur kesinlikle. Teşekkür ediyoruz değerli cevaplarınız için. Bugün bizim çok zevk aldık bizimle olmanızdan.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. <chuckles>
Görüşürüz.